Bir Çinli otomotiv devi daha Avrupa yolunda. Voyah'ın global elektrikli modeli Korç, Norveç'e doğru yola çıktı ve Avrupa pazarına iddialı bir giriş yaptı. Peki Voyah Korç neler sunuyor? Voyah, Çinli Dongfeng Motor şirketinin 2019 yılında kurduğu bir marka olup ismi cesaret anlamına geliyor. Korç markanın Avrupa pazarında sunduğu ilk model olarak kompakt lüks crossover SUV segmentinde öne çıkıyor. Modern ve şık tasarımıyla dikkat çeken bu model, Dongfeng Motor'un yeni nesil ESA platformu üzerine inşa edilmiş araçları markanın inovasyon kabiliyetini ve küresel otomotiv pazarında rekabet gücünü artırmayı amaçlıyor. İç mekanında yüksek kaliteli malzemelerle geniş bir alan sunan Korç, gelişmiş multimedya sistemi ve kavisli OLED ekranıyla teknolojiyi de bir adım öteye taşıyor. Elektrikli motoru sayesinde 625 km ile 901 km arasında değişen menzil sunuyor. Ayrıca gelişmiş sürüş destek sistemleriyle güvenliği ve konforu bir arada tutuyor. Korç, Avrupa'da elektrikli SUV segmentinde kendine sağlam bir yer edinmeye kararlı. Bu iddialı modelin lüks otomobil pazarına nasıl yön vereceğini hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.